Çocuklar, önce metnimizi okuyalım. Daha sonra metnimize uygun başlıkları yöntemleriyle beraber bulmaya çalışalım. Paralarını doğru harcamasını bilmeyen insanlar hayatlarında yalnız kalmak zorundadırlar. Bu insanlar para harcamaktan korktukları için arkadaş bulamazlar. Simit ısmarlayamazlar, çay ısmarlayamazlar. Çevresindeki insan sayıları azdır. Hayal güçleri sınırlıdır. Paralarını insanlığa faydalı olsun diye harcamaktan korkarlar. Çocuklar, metnin başlığı kısa ve öz olmalıdır. Genellikle iki veya üç kelimeden oluşur metnin başlığı. Bu metnimizde para harcamaktan korkan insanlar yalnız kalır diye altı kelimeden oluşan bir başlık güzel olmaz çocuklar. Mesela şöyle diyebiliriz. Para ve yalnızlık iki kelimeden oluşmuş. Bir tane de bağlacımız var tabii. Diğer bir unsurumuz ise metinde anlatılanların özeti olmalıdır çocuklar. Şimdi bu metinde parasını harcamayan insanlar yalnız kalır. Metnimizin özeti bu aslında. Ama param ve güzel evim diye bir başlık kurmamız doğru olur mu? Hayır. Neden? Çünkü bu metinde evden hiç bahsedilmiyor çocuklar. Aynı zamanda metnimizin başlığı dikkat çekici olursa daha çok ilgi toplar çocuklar. Metnimizi kesinlikle ve kesinlikle güzelce okuyup anlamalıyız metne başlık bulabilmemiz için çocuklar.